Hologram. Evet. Adamlar kaçtı mı yoksa? Aynen, adamlar kaçmış. Tokilere doğru kaçmışlar.
Watch out!
Ha, gördüm herifin birini. Bitirebiliyorsan bitir. Helal. Aa, biri de burada önümüzde.
Bir kişi daha var.
O da biter. Az kaldı enerjisi, ona yetişemezler.
Bir tane bomba attım.
Aa, bunların hepsi saklanıyor ha. Bunlar yılan ha. Atma atma, gerek yok gerek yok. Öldü o. Aa, bir kişi de geldi. Bu da tamam. Son bir kişi mi kaldı? Gerçi bu direkt öldü. Bu bot.